Ülkü ocakları deyince, ülkücü deyince bazı ön yargılarla karşılaşabiliyorsunuz galiba.
Evet.
Biraz haksızlık mı yapıyorlar size?
Yani milliyetçi ülkücü gençliği maalesef yapmış oldukları faaliyetlerle anlattırmayı istemeyen bazı yapılar var. Kavgacı, olayların başlatıcısı, her türlü efendim yanlış işlerle tanıtmaya çalışan bir yanlı, yandaş medyanın olduğunu görüyoruz. Bizim ülküdaşlarımızın, kardeşlerimizin insanlık adına yapmış oldukları hizmetleri acaba kim yapıyordur? Her bir arkadaşımız ekmeğini kendisi yemez, aç olana yedirir. Yani kendisi her türlü fedakarlığı yapar, bir başkası adına yapılması gereken yardımı desteğe sağlar. Ama maalesef belirttiğimiz gibi basında, medyada ülkü ocaklarının onca yapmış olduğu faydalı hizmet vardır. Şimdi bugün Türkiye'de büyük terör olayları yaşanıyor. Bayrak indirilir, ülküdaşlarımız meydana iner, her biri bayrak olur, haykırırlar, bayrak onurumuzdur, namusumuzdur diye bir yerlerde olaylar olur.
Evet.
İşte ülkücüler, ocakçılar yaptı derler.
Ülkücüler yaptı diye. Tabii.
Veyahut da örnek veriyorum, son dönemde Rusya'nın dahi gündemindeyiz. Neden? <laughs> Türkmen soydaşlarımıza yardım ettiğimizden ötürü Rusya'nın gündemindeyiz. İşte bozkurtlar vesaire gibi bir takım çalışmalar var.
Ve haberlerini yaptılar.
Mesela evet efendim, gerçek anlamda ülkü ocaklarını ele almışlar, kuruluşunu, faaliyetlerini ve kendilerince bir tehdit görüyorlar. Böyle ki büyük bir gençlik yapısı demek ki kendilerini o kadar ki ürkütmüş, bu noktada gündeme almış. Mesela Ramazan ayında Doğu Türkistan'daki soydaşlarımıza sistematik olaraktan katliamlar yapılıyordu. Ve yurt genelinde bütün Türkiye'de eş zamanlı programlarımızı yaptık. Ve hemen bu programları gölgelemek adına başka başka söylemler belirttiler. Taylandlı'ya saldırdılar dediler. Çinli diye karıştırdılar.
Koreli'ye saldırdılar da.
Koreli'ye, Taylandlı'ya, buna benzer. Şimdi nasıl gölgeleriz, nasıl itibarsızlaştırırız, nasıl işte alaya dönüştürürüz gibi anlayışlar ortaya çıkıyor. Efendim yani bir ülkücü Taylandlı'nın, Koreli'nin, Çinli'nin ayırt edilmeyecek kadar saf mıdır? Ülkücü kimin ne olduğunu bilecek kadar uyanık ve akıllı, zeki kişilerdir.
Ne olduğunu
Şunu söyleyeyim. Ülkü ocakları bir karar aldığında Bir saat içerisinde yurt genelinde eş zamanlı milyonlarca ülküdaşımızın, vatandaşımızın katıldığı organizasyonları ortaya koyuyor.
Bunu defalarca gördük örneğini, evet.
Ve dolayısıyla efendim şöyle de bir durum oluyor. İşte faaliyetlerimiz, çalışmalarımız rahatsız ediyor. Tehlike ve tehdit unsuru olarak görülüyor. Yani bizim kontrolümüzde olmayan bir yapıyı biz nasıl yok ederiz, nasıl zarara uğratırız anlayış oluyor. Dolayısıyla bu faaliyetlerimiz doğru bir şekilde anlatılmıyor. Basında, medyada yer verilmiyor.
Evet.
Mesela işte itibarsızlaştırmak adına üniversitelerde yaşanan hadiseler karşılığında ne derler? İşte karşıt görüşlü öğrenciler derler.
İki grup arasında, evet.
Evet, karşı. Şimdi görüşse bunun adı bir efendim yapı dağdan inmiş, canavar ruhlu, kandan beslenen, evet, bir elinde bomba, bir elinde silah, mühimmat efendim ve dağ kaçkanı, canavar ruhlu katil.
Bomba atıyor.
Bu eğer ki karşılıklı grup ise diğer yapı eğitim faaliyetini, öğrenim faaliyetini önceliği alan ve Türkiye'ye, Türk milletine hizmet etmeye çalışan, Türk milletinin menfaatlerini her şeyin üstünde gören ve düşünen bir gençlik teşkilatı.
Nasıl aynı kefeye koyarsınız diyorsunuz.
Evet. Şimdi belirttiğimiz gibi nasıl karşıt görüşler? Ne görüşü? Birisi vatan haini, bölücü, Türklük düşmanı, insanlık düşmanı, ne olduğu belli olmayan efendim bir canavar ruhlu, insanlıktan da dışarıya kalmış birileri. Onun için maalesef her yerde ülkü ocaklarını, ülkücüleri yıpratmaya çalışan bir takım faaliyetlerin olduğunu görüyoruz ama biz bunlara hiçbir zaman aldırış etmeyiz. Yani şimdiye kadar yarım asra yakın faaliyetlerimiz ara vermeden son sürat devam etmiştir. Milletimizin ve dünya Türklüğünün gönlünde ülkü ocakları taht kurmuştur. Türk milletinin adına Milliyetçi Ülkücü Hareket'in yaptıkları maalesef hiçbir zaman tam anlamıyla basında, medyada yer bulmamıştır. Ve ülkü ocaklarının yapmış olduğu bu faaliyetleri Türkiye'de yapan bir başka gençlik teşkilatı kesinlikle yoktur. Kısa sürede yapılanların basında, medyada hiçbir zaman gördüğümü hatırlamıyorum. Ne kadar olumsuzluk var ise etkisizleştirmek adına, itibarsızlaştırmak adına, efendim zayıflatmak adına Milliyetçi Ülkücü Hareket adına kullanılır.
Onlardan çok.
Ya vicdanı olan, az bir şey adalet duygusu olan, insafı olan ülkü ocaklarının yaptıklarına bir baksın. Mesela bir kurban bayramında şöyle düşünüyorum.
Kırım'dan Kerkük'e, Azerbaycan'a, Afganistan'a, Kazakistan'a, Balkanlarda Saraybosna'ya, Kosova'ya, ya aklınıza gelebilecek yurt dışındaki Türk soydaşlarımıza Ülkü Ocakları yardım ulaştırdı. Yani kurban kesti.
Evet, evet.
Ve bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Vermezler. Veyahut da Türkiye'deki işte mağdur, sığınmacı Türk soydaşlarımıza, Türkmen soydaşlarımıza bu yardımlar ulaştırıldı. Hiçbir yerde görmezsiniz, hiçbir yerde duymazsınız. Ülkü Ocakları'nın yani Türkiye'de yapmış olduğu yani eğitim faaliyetleriyle, kültürel faaliyetleriyle, sosyal sorumluluk projeleriyle, sosyal faaliyetleriyle, yardım kampanyalarıyla efendim ya onlarca çalışmalarını maalesef hiçbir yerde göremezsiniz.
Evet.
Çünkü yani işlerine gelmiyor. Ülkü Ocakları bu yönüyle tanınsın istenmiyor. Yani Ülkü Ocakları çok dünyanın en büyük gençlik teşkilatıdır.
Hı hı hı.
Türkiye'nin yani Ülkü Ocakları'nın üzerinde Türkiye'de hiçbir gençlik yapısı yoktur. Gençlik teşkilatı yoktur. Mesela bir liseler adına Ülkü Ocakları liseleri bünyesindeki öğretmen arkadaşlarımız tarafından, üniversitedeki ülküdaşlarımız tarafından her liseyi işte belirli görevlendirilmiş kişiler takip eder.
Hı hı.
Oradaki okuldaki başarısı, ders durumu, sadece okul değildir, ailesiyle olan ilişkileri, sosyal münasebetleri, toplumsal ilişkileri, mesela yani bir annenin babanın ötesinde yapılabileceği bir abisi yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz birbirimize anne, baba, kardeş, aile olmuş bir yapıyız.
Tabii.
Hani ülkücülük kardeşlikten de ötedir. Ülkücülük birbirimiz adına her türlü bedeli ödemektir. Biz yani birbirimiz için yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Her şeyimiz birbirimiz adına feda edilebilir. Onun için yani mesela bu kardeşlerimize bölgesel bilgi yarışmaları yapılır, ne bileyim finalleri yapılır.
Evet.
Bunlar neden acaba hiçbir zaman basında, medyada verilmez? Veyahut da mesela biliyorsunuz dershaneler kaldırıldı. Bizim şehidimiz rahmetli Dursun Önkuzu'nun adı verildiği etüt merkezleri var. Özel böyle derslikler vardır.
Evet.
Orada milletin bünyesindeki ülküdaşlarımız gelirler. Arkadaşlarımızın eksik ve sıkıntılı, aksak olan yerleriyle, derslerindeki eksik yerleriyle alakalı dersler verirler. Mesela diğer tarafta <clears throat> yine fikir adamımız Erol Güngör Beyefendi'nin ismini verdiğimiz rahmetli büyüğümüzün ismiyle işte eğitim gelişim programları vardır. Özel seçmeleri yapılır bu arkadaşlarımıza yönelik. Ya kitap okuma yarışmaları vardır.
Ve şahsın bizatihi birinci olana Ankara'da diğer ayın kitabı hediye edilir. Ne bileyim, Efendimizin hayatı konu olarak kompozisyon yarışması yapılır. Şiir yarışmaları yapılır. Efendim ya sanatsal anlamda, kültürel anlamda biliyorsunuz yurt genelinde uyuşturucu liselere düşmüş durumda.
Evet, daha bile aşağıda doğru.
Çok büyük bir tehlike, çok büyük bir tehdit, yuvalar yıkılıyor, aileler maalesef bu sebeple yanıyor, yıkılıyor. Dolayısıyla uyuşturucuyla mücadele veriyor ülkü ocaklar. Hangi bir gençlik yapısı veyahut da Türkiye'de kim bizim yaptığımız kadar işte tiyatro gösterileriyle bir ailenin nasıl yıkıldığını, yok olduğunu, bir gencin nasıl yanlış yollara girdiğini dile getiren organizasyonları yapıyor. Sağlık yürüyüşlerimizle gençliğimizi bilgilendirme, bu uyuşturucuyla alakalı nasıl bir illet olduğunu anlatmamızla, üniversiteli arkadaşlarımıza, şimdi rahmetli kardeşimiz Kütahya Ocak Başkanımızın ismini verdiğimiz Abdullah Buğra Koçlar Eğitim Programı var. Türkiye'de ülkü ocaklarının eğitimcileri var. 500'ün üzerinde hocalarımız var. Şimdi konu belirleniyor. Mesela dil kavramı ve millet kavramı örnek veriyorum. Belirlendikten sonra karşılıklı olarak örnek veriyorum. İşte Elazığ'daki belirlenmiş hocamız Malatya, Malatya'daki hocamız Elazığ. Bu konuyu anlatıyor eş zamanlı. İşte Kayseri'deki hocamız Yozgat'a, Yozgat'taki hocamız Kayseri'ye. Mesela eş zamanlı böyle eğitim programlarımız genel merkezin eğitimcileri tarafından genel merkezde belirleniyor konular arkadaşlarımıza. Ya çalıştaylarıyla, kurultaylarıyla, üniversiteli arkadaşlarımıza, sosyal faaliyetleriyle, mesela sosyal sorumluluk projeleri kapsamında neler yapıldı?
Evet.
Otizm hastaları adına yapılan farkındalık faaliyetleri, çalışmaları, ne bileyim görme engelliler için, işitme engelliler için, yani sayamayacağım kadar gerçekten çok yönlü gençliğimiz adına, milletimiz adına faaliyetlerimiz var.
Yapılmadık şey kalmamış.
Ama işte basında, medyada hiçbir şeyimiz yoktur.